Ülgüne, Başkan Yardımcım Bilal Koç, değerli meclis üyeleri ve Ankara'dan sendikamızdan sendikamız Genel Sekreteri Devlet Sert Bey, Zekeriya Bey, Sendikası Genel Sekreteri Devlet Sert Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Hizmet Sendikası olarak bugün burada bulunmamız hem sendikamız Hizmet İş hem işçi arkadaşlarımızın yakın geleceklerinde daha iyi bir yaşamın adımlarını atmak için bir başlangıç. İlk kez imzalayacağımız toplu sözleşmesi sürecini burada yaşıyoruz. Bunun için heyecanlı ve mutluyuz ve bu toplu sözleşmesinin ilk kez imzalamamız, burada imzalamamız anlamının ne kadar büyük ve manidar olduğunu biliyoruz. Toplu sözleşmesinin aslında bir anlamı da uzlaşma kültürünün sadece sözden ibaret olmadığını, karşılıklı adımlar atarak birbirinden emin şekilde bu noktaya gelmiş bulunmaktayız. İşte hem işveren olarak, hem sendik olarak, hem işçi olarak bunu burada gerçekleştirmiş bulunuyoruz. 35 yıllık bir geçmişe sahip. 35 yıllık süreç içerisinde hiçbir zaman ideolojik yaklaşımlara girmeden önce insan, önce emek dediğimiz için aslında bugün 100 sendika içerisinde 3. büyük sendika olma özelliğini yaşıyoruz. Elbette ki çalışanlarımız değişik fikirlerde olabilir. Değişik siyasi görüşlerde olabilir. Ama biz önce ekmek kavgasını verlerimizi ferdi kaza kapsamı sigortasını aldık. Yaklaşık 20.000 TL değerinde. Ya başkanım, biz öldükten sonra paranın ne değeri var? Evet, Allah göstermesin. Çalışırken başımıza herhangi bir kaza gelmiş olabilir. Yolda yürürken başımıza bir şey düşmüş olabilir. Ama geride kalanlar, çoluk çocuğumuz, hayat devam ediyor. Sonuçta bütün üyelerimizi Hizmet İş Sendikası safına geçti günden itibaren ferdi kaza kapsamı sigortasına almış bulunuyoruz. Bu müjdeyi de buradan vermiş olalım. Yine bizim üyelerimizin üniversitede okuyan çocuklarına eğitim yardımları yapıyoruz. Bu yıl inşallah 300 TL değerinde üniversitede okuyan üyelerimizin çocuklarına eğitim yardımını da sürdürmüş oluyoruz. 2006 yılından beri bugüne kadar yaklaşık 26.500 evladımıza biz eğitim yardımı gerçekleştirdik. Bunu diğer sendikalarda göremezsiniz. Eğer ben üyelerimden o aidatı alıyorsam, üyelere o aidatı yansıtmak mecburiyetindeyim. Kanun bana zaten diyor ki %10'unu, gelirinizin %10'unu eğitim harcamak zorundasınız. İşte eğitim faaliyetleri, dergilerdir, şudur budur.
Bütün bunları gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu yıl yine farklı bir formatla başarıyı ödüllendirecek farklı bir eğitim modelini inşallah sizlere de tekrar duyurmuş olacağız. Yine üyelerimizin ilkokul 2. sınıfından itibaren son sınıfa kadar internet üzerinden, online işlem üzerinden 400 TL değerinde her bir öğrencimiz o şifreyi alarak orada dershaneye gitmeden o çalışmasını, bütün dersleri orada takip etme imkanına canlı olarak çalışanlarımıza, sendikamıza hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Başkanımızı konuşma yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Hak İş'e bağlı Hizmet İş Sendikası'nın değerli temsilcileri, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarım, Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, birlikte halkımıza hizmetlerin en güzelini verdiğim değerli daire müdürlerim, değerli çalışanlarımız, hepinizi saygı ve sevgilerimle, en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Biz yaklaşık 5 yıldır halkımıza bir bütünün parçaları olarak hizmet veriyoruz. Sizler de biliyorsunuz ki emeğin örgütlenmesinden, sendikalaşmasından yana bir belediye başkanı olarak hiçbir zaman için masanın karşı tarafında olmadım, hep yanınızda birlikte oldum. Biz bugün Zile'mizde son 5 yıllık süreç içerisinde Zile tarihinin en güzel hizmetlerini veriyorsak siz olduğunuz için veriyoruz. Biz birlikte gönül muhabbetiyle, hep birlikte oluşturduğumuz sevgi seliyle iş performansımızı artırarak, iş verimliliğimizi artırarak halkımıza ümitlerinin üzerinde güzel hizmetlere tesbih tanesi gibi bir bir koyuyoruz. Bizler emeğin hakkını bilen, arın teri kurumadan emeğin bedelini ödeyin diyen bir misyonun temsilcileriyiz.
Ve biz Zile Belediyesi olarak megalaytlara koymuşuz. Ne demişiz? Cihan Devleti'nin güçlü milleti, bölgemizin marka kenti olacağız. Ve biz bunları birlikte başarıyoruz arkadaşlar. Ben belediye başkanı olarak, sizler çalışanları olarak, bir bütünün parçaları olarak Zile'mizde güzel işler yaptık. Zile'mizi bulunduğu yerden çoktan hak ettiği yere, hayallerimizin ötesine taşıma gayreti içerisinde olduk. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sizler daha çok çalışarak, daha çok üreterek belediyemizin imkanları daha iyi olduğunda daha çok kazanırız anlayışıyla çalıştınız ve çalışıyorsunuz. Örneğin dün büyük bir su arızamız oldu. Sabaha kadar arkadaşlarımız fedakarca o işi sahiplenerek, sorumluluklarının bilincine vararak çalıştılar. Bu tüm birimlerimiz için böyle. Bugüne kadar nerede problem varsa tüm personelimiz orada oldu. Kesinlikle bana neci, neme lazımcı bir davranışı görmedim. Kabiliyetlerimiz farklı olabilir. Bir işte görevli 10 kişi vardır. Allah hepimize ayrı ayrı kabiliyet vermiştir. Birinin performansı 10'dur, diğeri 8'dir. Bu bir Allah vergisidir. Ancak tüm personelimin çok iyi niyetlerle, dışarıda halkımız olmasa, Zile'de yaşayan insanlarımız olmasa bize bu çatı altında iş olmazdı bilincine sahip olduğunu gördüm ve görüyorum. Bizler Zile Belediyesi yöneticileri olarak sosyal haklarınızın, kıdem tazminatlarınızın, sorumluluklarınızın, ücretlerinizin nasıl olması gerektiğinde sizler gibi düşünüyoruz. İmkanlarımızı adaletli bir şekilde ortaya koyup bölüştürme gayreti içerisinde olduk. Hatırlayın, ücretler arası dengesizlikleri, makas bayağı genişti. Burada ne yaptık? Tavanı sürekli yükselterek tavana yakınlaştırmaya gayret gösterdik. Şu anda son yaptığımız toplu iş sözleşmesinde tavan 49 lira idi, 62 liraya çektik. %4 artı %4 zam veriyoruz. Gönlümüz arzu ediyor ki size daha fazla verelim. İmkanlarımızı zorlayarak beyninizdekini Gerçeklerimizin tavanını vermeye gayret gösterdik. Yine hatırlayınız, ülkemizde bankalardan en büyük promosyonu Zile Belediyesi almıştı. 500 milyarın bir kuruşuna dokunmadan hepinize eşit olarak bölüştürmüştük. Geçmişten gelen bir takım problemlerden dolayı, hani Zile'mizde güzel bir söz var, anadan eğriye çeltek baba ne yapsın diye, her toplu iş sözleşmesinde biliyorsunuz ki iyileştiriyoruz. İnşallah 2 yıl sonraki toplu iş sözleşmemizde bir iyileşme daha olacak. Ondan sonraki toplu iş sözleşmemizde de arzuladığımız, hepimizin hayalinde olan bir adaleti ortaya koymanın mutluluğunu yaşayacağız. Değerli arkadaşlar, biz 5 yıldır birlikte çalışıyoruz. Bu çalışma sürecimiz içerisinde görev bölümlerimiz farklıydı. Ama hedefimiz halkımıza, aziz milletimizin evlatlarına hizmet etmekti. Bu süreç içerisinde kastımızı aşan ifadelerimiz olmuş olabilir. Bu hepimiz için geçerlidir. Ancak hepimizin çok iyi niyetlerle, güzel duygularla sabah evimizden koşa koşa iş yerimize geldiğimizi biliyorum. Ve giderken de kurtulduk şu iş yerinden düşüncesiyle gitmediğinizi de biliyorum. Çünkü el birliğiyle, gönül birliğiyle, güç birliğiyle belediyemizde muhabbet rüzgarlarını, sevgi rüzgarlarını birlikte estirdik. Allah'ın izniyle artarak devam edecektir. Zile'mizde hep birlikte altyapı ve yatırımları yaptık. Tarihi ve kültürel dokunun korunmasında çok çalıştık. Sosyal belediyecilikte, bizi biz yapan değerlerin ortaya konmasında hep birlikte can siperhane uğraştık. Gecemizi gündüzümüze kattık. Cumartesimizi, pazarımızı hiç düşünmedik. Halkımıza hizmet vermenin mutluluğuyla, şuuruyla hep birlikte çalıştık. İnşallah uygulamaya koyduğumuz projelerimiz bir bir netleşiyor. İnşallah yarının Zile'si çok farklı olacak. Geliri artan, imkanları artan bir belediye haline kısa bir süre sonra inşallah geleceğiz. Şu anda nasıl imkanlarımızı bölüşmeyi biliyorsa, yarın gelirimiz yükseldiğinde Allah'ın izniyle aynı şekilde yine Bölüşmeyi bileceğiz. Kesinlikle beynimizde kapitalist, burjuva, sömürüye dayalı, insanı dışlayan bir anlayış yoktur, olmayacaktır da. Çünkü biz insan sevgisiyle yetişen, biraz önce ifade ettiğim gibi bir misyonun temsilcileriyiz. Hep birlikte, hep beraber. Hepimiz Anadolu kültürünün, aile kültürünün güzelliklerini yaşıyoruz. 2,5 aylık bir görev sürem kaldı. Bu 2,5 ay içerisinde de yaklaşık 5 yıldır nasıl çalıştıysak aynı şekilde çalışacağız. Nasibimizde var ise, partimiz aday gösterir ise, halkımız da teveccüh ederse görevimize devam ederiz. Hep birlikte olmanın, çalışmanın mutluluğunu, hazzını yaşarız. Olmazsa gelirim birimlerinize, sizi ziyaret ederim. Birer bardak çay içer, muhabbet eder, geçmişi hayırla yad ederiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Aldıklarınızı güle güle harcayın. Kazancınız bereketli olsun. Memleketimiz için, birbirimiz için, aziz milletimiz için duacı olalım. Bir ve beraber oldukça problemlerimiz azalır. Bir ve beraber oldukça sevgilerimiz, muhabbetimiz artar. Hayata sevgiyle bakalım. İnsanın olduğu yerde mutlaka problemler olabilir. Hoşgörülü olalım, daha sevecen olalım. Yaradılanı sevelim, Yaradan'dan ötürü. Tekrar hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Kazancınız bereketli olsun.